Nasılsınız? Afiyet olsun diyelim.
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir akşam Boğaz'da.
Evet, aynen öyle. Çok keyifli bir akşam yemeği. Zaten İstanbul'u özlemiştim. Uzun zamandır İstanbul'da yokum. <laughs> Buraya gelince arkadaşlarımla geldim.
Yalnız çıktınız. <laughs>
Yalnız çıktım, arkadaşlarım içeride. <laughs>
Ne kadar oldu İstanbul'dan uzaksınız ve Antalya'da çekimler ne durumda?
Gayet keyifli geçiyor çekimler. Her şey yolunda. Arkadaşlarımızla da iyi anlaşıyoruz. Ekibimiz çok güzel. Oyuncu arkadaşlarım da aynı şekilde. Çok iyi anlaşıyoruz. Vallahi bir aile gibi olduk. Oradan kopmak istemiyoruz. Hiç kimse İstanbul'a dönmek istemiyor ki ben dahil İstanbul aşığı olarak bilinen biri olarak. Çok alıştık ya. Sessizliğe, sakinliğe, o misafirperverlik çok iyi geldi bize. Bakalım.
Şimdi yemekten çıktığınız için hemen sorayım. Oradaki yemek durumları nedir? Oyuncu arkadaşlarınızın <laughs> kilo almasını nasıl yorumlarsınız?
Evet, birçok arkadaşlarımız ya tabii şimdi pehlivan rolüne yani bürünmeleri gerektiği için epey bir kilo almaları gerekiyordu. İşte bazı arkadaşlar 17-20 kilo alan oldu. Onların yanında kendimi tutmak çok zor oldu.
Şöyle baktığım zaman <laughs>
<laughs> Almış mıyım kilo?
hiç kilo görünmüyor.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ya nasıl almadınız onların yanında yemediniz?
Ya inanın gerçekten kendimi durduruyorum. Mesela şu anda beni bir şey alıştırdılar. Söyleyeyim mi? Bazlama tost. Sürekli bazlama yiyoruz. <laughs> Sürekli yiyoruz ve gerçekten kilo almamak için kendimi zor tutuyorum. Dikkat edeceğiz, daha fazla dikkat edeceğiz diyelim.
Peki nasıl gidiyor çekimler? Ne durumda?
Güzel, güzel. Bir tek biraz hava koşulları biraz bizi zorluyor. Çünkü Antalya'nın havası bir farklıymış gerçekten. O seller, o yağmurlar bayağı bir, yani İstanbul'la alakası yok. Biraz onlar bizi bozuyor ama yapacak bir şey yok.
Ne kadar oldu geleli, ne zaman dönüş?
Ben yeni geldim. Yılbaşı günü geldim. 31'inde döndüm. Ailemle birlikte yılbaşına girdik. Bu arada hepimizin yeni yılı kutlu olsun. Sağlıkla, mutlulukla, barışla inşallah. Hepimiz için, hem Türkiye hem de dünya geneli için, herkes için yani. Artık böyle buradan da bir mesaj vermek, bir evrene göndermek, kötülüklerin son bulduğu bir sene olsun, geçmişte kalsın her şey.
Sizin bütün yılbaşıları bu şekilde midir? Aileyle beraber midir? Bir ritüel mi yani bu?
Evet. Evet, evet, her zaman öyle.
Ve <laughs> neler yapıyoruz yılbaşında evde?
<laughs> Ya bir şey yapmıyoruz, yemek hazırlıyoruz.
Oyunlar var mıdır?
Yok yok, oyunlar yok ama bu sene ben de 12 üzümü yedim.
Tombala.
<laughs> Ben de bu akıma katıldım.
Bir de <laughs>
<laughs> Ve hatta şöyleydi, Antalya'daydım ve nerede olacağımı çekimlerden dolayı belli değildi. Antalya'da da buzdolabımı hazırlamıştım 12 üzüm.
üzüm.
<laughs> Buraya da aldırdım. Hani her nerede olursa olayım yiyeceğim.
Şimdi buradakileri yediniz, oradakileri gidince mi?
<laughs> Oradakiler kaldı dönünce yarın.
<laughs>
Hayırlısıyla. Yani özellikle yaptığımız bir şey yok ya. Bence bir arada olmak, ailemizle bir arada olmak en değerli şey zaten. Allah başımızdan eksik etmesin.
Şimdi üzümleri yerken dilekleri de tutulmuştur.
Var, güzel dilekler var aralarında. <laughs> Bakalım.
Evet, özel dilekler var mı?
Var. <laughs> Hem böyle yapıyorum ama var. İnşallah ya bu sene kovanın senesiymiş. Bir kova burcu kadını olarak. Bu sene aşk senesiymiş kovanın. Hem bereket hem aşk hem her şeyin yani başında gelen kovaymış. Umarım bütün karşılığını hepsini doya doya bol bol alacağım.
Evet, dolu dolu işler devam ediyor.
<laughs> İnşallah.
Yeni yılda ne gibi projeler, ne gibi işlerimiz var şu an olanların dışında?
Yılbaşı sonrası yeni bir toplantılarımız olacak diye konuştuk ama tabii projenin de bitmesi gerekiyor. Proje de bu ay bitecek gibi görünüyor. Kötü, yani aksi bir durum olmazsa. Zaten artık sezon diye bir şey kalmadı. Yeni işler var, görüşüyoruz. Net bir şey yok ama yani çok dönmek istiyorum. Bu benim ilk dijital projemdi bu arada. Çok da keyifliymiş. Ayrıca bir keyifliymiş çalışmak. Herkese, bütün oyuncu arkadaşlarım söylüyor ya, çok güzel, çok keyifli. Ben böyle hani hep televizyondan yanaydım. Ama gerçekten işte senaryonun başlangıç ve bitiş noktasının belli olması, gidişatın her şeyini biliyor olmak ayrı bir zevkmiş. Bakalım ama inşallah ekranda da döneceğim.
Dijital konfor mudur?
Konformuş, onu anlamış <laughs> olduk. Gerçekten çok konforluyuz. Aman nazar değmesin. Çok keyfimiz yerinde. <laughs> Kıskandırdık şimdi değil mi?
Peki <laughs> o zaman uzun soluklu olur inşallah diyelim projeleriniz.
<laughs> İnşallah bakalım. Bakalım. Hayırlısı.
Nasıl bir yıl sizin için geride kaldı? Değerlendirirsek önemli, sizin için çok anlamlı olan neler yaşadınız bu yılda?
Yani aslında bilmiyorum ya, hepimiz için, toplum için sanırım biraz zor bir sene geçirdik hepimiz. O yüzden de cümlelerimin başında öyle dedim. Artık bütün bu kötülüklerin son buldu. Yani umarım daha iyi bir sene olacaktır. Benim için çok şükür sağlıklıydı. Ailemde herkes benim için önemli şeylerden biri aile. Ve iş de aynı zamanda bir sinema filmimiz de oldu. Makedonya'daydı çekimlerimiz. Onu da bekliyoruz, bu sene yayınlanacak inşallah. Vizyona girecek. Keyifli geçti, güzel geçti. Ama bu seneden daha bir umutluyum her anlamda. <laughs>
Peki. İş ve aşk sizin olsun diyoruz efendim.
Oo, hadi bakalım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok